Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Mert Ramazan Demir'in Yalı Çapkını setinden yepyeni görüntülerini getirdim. Yalı Çapkını çekimleri hızla devam ediyor. Herkes Yalı Çapkını'nın yeni bölümünden yeni set görüntüleri ve bilgiler almak istiyor. Eğer sizler de yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni kamera arkası paylaşımlar görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.